Hoş geldiniz Hayal FM. En zor soru. 4 öğrenci için dünyanın en zor sorusu. Okundu. 4 öğrenci sabahleyin uyanamamışlar ve matematik sınavını kaçırmışlar. Ertesi gün hocanın yanına gitmişler ve yalvar yakar, zar zor ikna etmişler hocayı. İşte otobüse bindik, yolda lastik patladı, o yüzden kaçırdık diye yalan söylemişler. Neyse hoca demiş: "Yarın gelin, sizin dördünüzü de sınav yapacağım." Yarın olmuş ve bu 4 öğrenci matematik sınavı olmak için okula gitmişler. Hoca bu 4 öğrenciyi, sınıfın köşelerine birbirlerine en uzak olacak şekilde oturtmuş. Sınavı geçme notu 50 puan ve üzeriymiş. Hoca 8 tane soru sormuş. Sayfanın ön tarafında 7 tane aşırı basit matematik sorusu varmış ve her biri 7 puanmış. Yani ön sayfadaki 7 soru doğru cevaplanırsa 49 puan alınıyor. Son bir soru ise kağıdın arka tarafındaymış ve 51 puanlıkmış. Kağıdın arka tarafındaki soru aynen şöyledir: "Hangi lastik patladı?" Yorumlara yazınız. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Teşekkür ederiz.